Denize dalan bilir, gurbeti kalan bilir. Sevda ateşten gömlek, giymeyen yalan bilir. Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimize bir mani ile giriş yaptım. Geçen dersimizde İslamiyet öncesi Türk şiiri nazım biçimlerinden bahsetmiştim. Bu dersimizde ise halk şiiri nazım biçimlerinden bahsedeceğim. Halk şiiri nazım biçimleri de üç kolda ilerler halk edebiyatı biliyoruz. Anonim halk edebiyatı, aşık edebiyatı ve tekke tasavvuf edebiyatı. Ve halk şiiri nazım şekillerinin ilk kolu anonim halk şiiri nazım biçimleridir. Anonim halk şiiri nazım biçimlerinde ilk sırada mani vardı. O yüzden de derse bir mani ile giriş yaptık. Peki nedir mani? Yedili hece ölçüsüyle A, A, X, A uyak düzeniyle yazılan nazım şeklidir. Hemen tahtaya yazıyorum. Kaçlı hece ölçüsü? Yedili hece ölçüsü. Peki uyak düzeni neydi? A, A, X, A. Üçüncü dize serbesttir. Peki ilk iki dize ile son iki dize arasında anlamca ilişki yoktur ve asıl anlatılmak istenen son iki dizede verilir manilerde. Rubayi'nin etkisiyle oluşsa da maninin divandaki karşılığı tuyu olacaktır. Hemen şöyle yazıyorum. Maninin divan edebiyatındaki karşılığı ne olacaktır arkadaşlar? Tuyu, tuyu da Türklerin edebiyatımıza kattığı bir nazım şekli olarak karşımıza çıkmaktaydı. Peki mani Doğu Anadolu'da bayatı, Urfa'da ise hoyrat adını alacaktır. Bunu da bilelim. Peki gelelim mani çeşitlerine. Mani, düz mani, yedekli artık mani, cinaslı mani, kesik mani ve değişti mani gibi isimler alır. Peki düz mani denince yedili hece ölçüsü A, A, X, X, A uyak düzeniyle yazılan mani gelir akla. Cinaslı mani denince yazılışları aynı, anlamları farklı sözcüklerle kurulan maniler gelecektir akla. Niçin kondun a bülbül kapımdaki asmaya, ben yarimden ayrılmam götürseler asmaya örneğinde olduğu gibi asmaya sözcüklerinde yazılışları aynı, anlamlar farklıydı ve biz buna ne diyorduk? Cinaslı mani adını veriyorduk. Peki gelelim kesik mani. Kesik mani eğer birinci dize 7 heceden az ise bunun adı da ne olacaktır? Kesik mani olacaktır. Değişti mani dendiğinde karşılıklı konuşma esasına dayanan maniler gelecektir akla. Yedekli mani, diğer adıyla artık manide ise fazladan eklenen iki dize vardır. Yani mani 4 dizeden değil de 6 dizeden oluşuyorsa bunun adına ben ne diyeceğim? Yedekli, diğer adıyla artık mani adını vereceğim.
Peki anonim halk şiiri nazım şekillerinden ilki maniydi. Gelelim arkadaşlar bir diğer nazım şekline. Türkü. Anonim halk edebiyatında genellikle 7, 8, 11'li hece ölçüsüyle yazılan nazım şekli ne olacaktır? Türkü olacaktır. Her zaman belli bir ezgiyle söylenir ve ezgilerine göre isimler alır. Neleri alır arkadaşlar ezgilerine göre? Bozlak, Kayabaşı ve Türkmani gibi adlar alır. Neye göre? Ezgilerine göre. Peki türkülerde asıl üzerinde durmam gereken nokta şudur. Asıl sözlerin bulunduğu kısma bent, her bendin sonunda yinelenen kısmı ise nakarat adını veriyorum. Bazı kaynaklarda bu nakarat değil de bağlama ya da kavuştak olarak da benim karşıma çıkabilir arkadaşlar ve her türküde nakarat bölümleri olmayabilir. Peki anonim halk şiiri nazım biçimlerinden bir diğeri ninni. Annelerin çocuklarını uyutmak için belli bir ezgiyle söyledikleri bir nazım şeklidir ninni. 7'li 8'li hece ölçüsüyle ve genellikle A, A, X, A uyak düzeniyle yazılır. Bunlarda da nakarat bölümleri bulunabilir. Ve bir diğer nazım şekli ninniden sonra anonim halk şiirinde ağıt. Ölenlerin arkasından yakılan yas şiirleri halk edebiyatında ağıt olarak adlandırılmaktaydı. İslamiyet öncesinde ne demiştik? Sagu, divan edebiyatında ise Mersiye adını vermiştik daha önceki dersimizde. Peki anonim halk şiiri nazım biçimlerinden sonra geliyorum aşık şiirin nazım biçimleri ve türlerinden bahsetmeye. Halk edebiyatı içerisinde en yaygın nazım biçimlerinden bir tanesi koşmadır ve o da neyin içerisinde yer alacaktır arkadaşlar? Aşık edebiyatı nazım şekillerinin içerisinde yer alacaktır. 2 diyorum. Başlığımı atıyorum. Aşık edebiyatı nazım biçimleri ve türleri. Kısaca yazdım. Şimdi bakıyorum. Aşık edebiyatı nazım biçimleri denince benim aklıma 4 tane nazım şekli gelir. Koşma, semai, varsağı ve destan. Hemen ilkini yazdım. Koşma. Aşık edebiyatının en yaygın nazım şekli koşmadır. Koşma tipi uyakta daha önce bahsetmiştim sizlere. Peki kaçlı hece ölçüsüyle yazılır? 11'li hece ölçüsüyle yazılır. Uyak düzeni şudur. A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B şeklindedir. Söyleyeni bellidir. Genellikle soru kalıplarında Şöyle ifadeleri görürsünüz. Bir koşmanın son dörtlüğünden alınmıştır. Neye bakacağım koşmanın son dörtlüğünden alınmıştır soru kalıbında? Arkadaşlar, koşmaların son dörtlüğünde genellikle şairin adı geçer. Bu halk şiirinde tapşırma olarak adlandırılır. Yani halk şairinin şiirlerinde kullandığı takma ad tapşırma, divan şiirinde ise mahlas olarak adlandırılır. Buna dikkat edelim. Bu arada halk şairlerinin şiirlerinin toplandığı defterlere cönk, divan şairlerinin şiirlerinin toplandığı defterlere de divan adını vermekteydik. Koşmalar en çok 3 ila 6 dörtlükten oluşur arkadaşlar. Buna dikkat edin sorularda. Peki koşmalar konularına göre farklı isimler alır. Nasıl isimler alır? Güzelleme, koçaklama, taşlama, bir de ağıt. Arkadaşlar bunlar birer nazım türüdür. Konularına göre aldığı isimler birer nazım türü. Güzelleme dendiğinde herhangi bir yerin ya da bir şeyin güzelliğinden bahseden koşmalar gelir akla. Ve güzelleme ustası denince de 17. yüzyıl halk şiirinde bir isim gelir. O da kim olacaktır? Karacaoğlan olacaktır. Hemen yazıyorum. 17. yüzyıl şairi. Koçaklama, yiğitlik, savaş, vuruşma konularını ele alan koşmalardır. Epik koşmalardır. Ve koçaklama ustası denince de Türk Edebiyatı'nda iki isim. Bunlardan bir tanesi 16. yüzyılda Bolu'dan yetişen Delikli Demir geldi, mertlik bozuldu sözünün üstadı Köroğlu. Bir diğeri ise 19. yüzyılda Ferman Padişah'ınsa dağlar bizimdir dizeleriyle tanıdığımız Dadaloğlu olacaktır. Hemen yazıyorum koçaklamanın karşısına Bolu'dan yetişen kim vardı? Köroğlu, 16. yüzyıl, yüzyılları bilmek önemlidir. Ve Dadaloğlu arkadaşlar, o da kaçıncı yüzyılda? 19. yüzyılda aklımıza gelen isimlerden bir tanesiydi. Peki gelelim taşlamaya. Bir kişiyi, toplumu ya da olayı eleştiren koşmaları biz ne diyoruz? Taşlama adını veriyoruz. Ve taşlamanın dönemden döneme aldığı isimler bizim için çok önemli. Taşlama arkadaşlar halk edebiyatında bu isimle karşımıza çıkarken divan edebiyatında bizim karşımıza şu isimle çıkacaktır. Hicviye. Ve hiciv ustası denince de akla Nefi gelir. 17. yüzyıl divan şairi Siham-ı Kaza adlı eseriyle tanıdığımız Nefi gelir. Peki taşlamanın Batı şiirindeki karşılığına bakarsak bu defa diyoruz ki yergi, pardon, Batı şiirinde satir, satirik şiirden hatırlayın ve günümüz Türk şiirinde Günümüz Türk şiirinde yergi adını alacaktır. Yine tenkit, eleştiri kavramları da taşlamayı karşılayan tabirler olarak bizim karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Peki taşlama ustası denince aslında benim aklıma şu gelmeli. Kayseri'nin Develi ilçesinden yetişen bir isim. Kimdir o isim? Seyrani. Seyrani de 19. yüzyılda Kayseri'nin Develi ilçesinden yetişen ve Abdülmecit döneminde İstanbul'a gelen Han sofuları kıyasıya eleştirdiği için hakkında soruşturma açılıp memleketi Kayseri'ye gönderilen isimlerden bir tanesiydi. Taşlama denince ben onu hatırlayacağım. Peki ağıt burada bir nazım türü olarak karşımıza çıkmış bir şiir türü değil, koşmanın konularına göre aldığı isimlerden bir tanesi olarak yine karşımıza çıkmıştır. Peki aşık edebiyatı nazım şekillerinden ilki koşmaydı arkadaşlar. Bir diğer nazım şekline bakacak olursak bu defa ne diyeceğiz? Semai. Peki semai işitilerek öğrenilen şiir demektir. Hemen yazdım. Ne dedim? İşitilerek öğrenilen şiir. Pek çok yönden neye benzer? Koşmaya benzer. Uyak örgüsü koşmaya benzer. Tıpkı koşmada olduğu gibi A, B, A, B, C, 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 B, D, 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 B uyak örgüsüyle yazılır. Ancak semai'de dikkat etmem gereken husus sekizli hece ölçüsü. Yazarı bellidir. Belli bir ezgisi vardır. Koşmada işlenen konular semaide de işlenir ve arkadaşlar yine koşmada olduğu gibi konularına göre güzelleme, koçaklama, taşlama gibi adlar alacaktır semaide. Ve semai ustası denince aklıma gelen isim yine güzellemede olduğu gibi Karacaoğlan olacaktır, 17. yüzyıl sanatçısı. Peki aşık edebiyatında 3. nazım şeklimiz varsağıdır. Arkadaşlar hemen aklınıza şu sözcükler gelecektir. Behey, hey, bre gibi ifadeler aklınıza gelecektir. Bu kavramları gördüğünüzde ve sekizli hece ölçüsü varsa arkadaşlar direkt nereye gideceksiniz? Varsağıya gideceksiniz. Güneydoğu Anadolu'da yaşayan varsak ozanlarınca söylenen şiirlerdir. Bre, behey, hey gibi ünlemlere sıklıkla yer verirler. Sekizli hece ölçüsüyle yazılır. Yine 3 ila 5 dörtlükten oluşur. Koşma ve semaide işlenen temalar burada da işlenir. Hayattan ve tarihten şikayet üzerinde durulur. Ancak yiğitçe, mertçe bir ifade varsağılarda söz konusudur. Ama yine burada aklıma gelen sanatçı 17. yüzyıl halk şairlerinden bir tanesi Karacaoğlan olacaktır arkadaşlar. Varsağılarıyla tanıdığımız isim.
Peki koşma dedik, semai dedik, varsağı dedik, geldik aşık edebiyatının son nazım şekline. Aşık edebiyatının son nazım şekli destandır. Destan halk edebiyatının en uzun nazım şeklidir. Hemen şuraya yazayım. Diyeyim ki halk edebiyatının en uzun nazım şekli ne olacakmış? Destan. Peki destan özellikle koşmayla çok sık karıştırılır. Niçin karıştırılır? Çünkü koşmadaki uyak örgüsü destanda da vardır. 8 ya da 11'li hece ölçüsüyle yazılır. Biliyoruz ki koşma da 11'li hece ölçüsüyle yazılmıştı. Dolayısıyla çok sık karıştırılır ancak şuna dikkat edeceğim. Koşmalarda en fazla 6 dörtlük vardır. Koşmalar 3 ila 6 dörtlükte yazılır. Ancak destan halk edebiyatının en uzun nazım şekli olduğu için belli bir dörtlük sınırlaması yoktur. Destanda duygusal ögelere hemen hiç yer verilmez ve belli bir ezgisi vardır. Peki aşık edebiyatı nazım biçimlerinden bu şekilde bahsettikten sonra geliyorum üçüncü nazım şekline. Üçüncü halk edebiyatı nazım şekli tekke, yani nazım tekke tasavvuf edebiyatı nazım türleri olacak. Bakın buraya dikkat edelim. Tekke, diğer adıyla ne dedik? Tasavvuf edebiyatı nazım türleri. Bakınız altını çizmek istiyorum bu kısmın. Daha önce tabloyu verirken de sizlere söylemiştim. Burası nazım türü. Yani konularına göre aldığı isimlerdir. Koşma tipi nazım şekliyle ve genellikle hecenin 7, 8, 11'li kalıplarıyla yazılırlar. Buna dikkat edelim. Koşma tipi nazım şekliyle ve hecenin 7, 8, 11'li kalıplarıyla yazılırlar. 3 ila 7 dörtlükten oluşurlar. 3 ila 7 dörtlük vardır diyoruz. Ve şurada tekke tasavvuf edebiyatı nazım türlerine teker teker bakıyorum. Neler var? İlahi, nefes, deme, şatiye, devriye ve nutuk. Bakın bunlar birer nazım türüdür. İlkin tasavvuf edebiyatı nazım türlerinde neyle başlıyorum? İlahiyle. İlahi, divan edebiyatındaki tevhid ve münacatın halk edebiyatındaki karşılığıdır. Ve belli bir tarikatın izini sürmeksizin Allah'ı öven şiirlerdir. İlahi ustası denince benim aklıma 13. yüzyılda kim gelecektir? Yunus Emre gelecektir 13. yüzyılda. Buna dikkat edeceğim.
Nefes denince Bektaşi tarikatinden olan tekke ozanlarının tarikatleriyle ilgili şiirleri gelecek akla. Deme ona çok benzeyen bir nazım türü, Bektaşi tarikatinden olan tekke ozanlarının tören sırasında ve makamla söyledikleri şiirlerdir. Hemen arkasından şatiye var. Şatiye sıklıkla sorulur. Ciddi bir düşünceyi alaysamalı bir tarzda veren nazım türüdür tekke edebiyatında. Ancak bu şiirlerde Allah'a karşı gelme amacı yoktur. Çünkü tasavvuf anlayışına göre Allah'ın bağışlaması sonsuzdur. Ve şatiye denince akla gelen isimlerden bir tanesi Kaygusuz Abdal'dır arkadaşlar. 15. yüzyılda şatiyeleriyle tanıdığımız asıl adı Gaybi olan sanatçımızdır Kaygusuz Abdal. Ve genellikle şu dizeleri görürüz şatiye ile ilgili örneklerde. Kıldan köprü yaptırmışsın, kolaysa sen geç ey Tanrı. Bu dizelere dikkat ediniz. Peki tasavvuf edebiyatı nazım türlerinden bir diğeri devriye. Tasavvuf anlayışına göre evrendeki canlı cansız her şey Allah'tan gelmiştir ve yine Allah'a geri dönecektir. İşte bu anlayışı yansıtan bu düşünceyi yansıtan şiirlere biz tasavvufta devriye adını veriyoruz. Peki tasavvuf edebiyatının son nazım türü Nutuk. Tarikata yeni girenlere tarikat adabını öğretmek için yazılan nazım türüdür. Tarikat adabını öğretmek için yazılan nazım türü de nutuk olarak bizim karşımıza çıkmıştır. Böylelikle biz halk edebiyatını üç ayrı kolda teker teker işlemiş olduk. Anonim halk edebiyatı, aşık edebiyatı, tekke tasavvuf edebiyatı gibi. Ancak arkadaşlar halk edebiyatında aruzla oluşturulan özel bir adla anılan bir takım nazım şekilleri de var. Bunlar belki sadece test kitaplarında, soru bankalarında karşınıza soru sadece şıklarda isim olarak gelebilir. Bir açıklama isteyeceklerini zannetmiyorum ama ben hemen yazıyorum. Divan, selis, semai, satranç, kalenderi ve vezni ahar. Bakınız halk edebiyatında şöyle diyorum. Halk edebiyatında aruzla oluşturulan Ve özel bir adla anılan nazım şekilleri. Özel bir adla anılan nazım şekilleri. İşte bunlar da halk edebiyatında aruzla oluşturulan özel bir adla anılan nazım şekilleri olarak karşımıza çıkmıştı. Arkadaşlar, bugünkü dersimizde halk edebiyatı, nazım biçimleri ve nazım türleri üzerinde durduk. Bir sonraki dersimizde divan şiiri nazım biçimlerinden bahsedeceğiz sizlere. İyi çalışmalar diliyorum.